Şu, şu an şu an yangına havada müdahale yok. Karada sadece karada ekiplerin, kepçelerin yol açmalarıyla işte yangın söndürmeyle karada mücadele edilmeye çalışıyor. Evet, gözüküyor şu an büyük bir yangın. Ben Orman Bakanı'na sorduğum soru önergelerine neden cevap vermediğini, neden yangınla mücadeleyle ilgili gerekli tedbirleri almadığını şu an tekrarlıyorum. Neden almadın yangınla ilgili tedbirleri? Şu an yangınlarda önceki bakan şunu söylemişti. Bir mangal dumanı tütse biz buraları gözetleme altında. Biz hemen oraya yangın söndürme ekibini gönderiyoruz. Orman yanıyor bakan. Neredesiniz? Hani siz bu ormanları gözetliyordunuz? Bütün orman muhafaza memurları, korumaları, bekçileri tamamını kaldırdınız. Hani ne oldu? Ne oldu? Bakın insanlar, köylüler ve yangın söndürmeyle ilgili insanlar mücadele etmeye çalışıyor. Çünkü bu yangın büyük bir yangın. Bunu şun şimdiden duyuruyorum. Gerekli tedbirleri almaya ve bu yangınla mücadele etmeye gece görüşlü helikopterleri, uçakları bir an evvel buraya göndermelerini bekliyoruz. Şu an Okluk Koyu'nda, dün Yazlık Sarayı'nda bulunan Erdoğan, o saraydan çık, gece görüşlü helikopterleri gönder buraya.